Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Monster Pusat Gamepad'in kurulumunun en kolay yolunu göstereceğim. Artık yeni sürüm gamepad'lerde, yani son aldığınız gamepad'lerin hiçbirinde kesinlikle bir yazılım yüklemesini gerek kalmadan kurulum sağlayabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken, ürünü açtıktan sonra bakın burada 4 adet ışık hızlı hızlı yanıp sönüyor. Görüyorsunuz. Bunu Windows işletim sistemi için eşleştirme moduna almak için şu işlemi uyguluyorsunuz. Monster logosu ve X aynı anda basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen start ışığına geçiyor. Sonrasında da bilgisayarınızda Bluetooth kısmına geliyorsunuz. Xbox Wireless Controller'den seçip bağlanmasını bekliyorsunuz. Şu anda ışık sabitlendi. Bu doğru bir şekilde bağlandı demek. Yani siz start ışığına Monster logosuna basarak geçiş sağlatamıyorsanız bu işlemi yapmanız gerekiyor. Çok basit bir işlem. Ancak mevcut bir bağlantıda tekrardan sorun yaşıyorsanız, yani bağlı olmasına rağmen bu ışık yanıp sönüyorsa ilgili video linkini zaten bırakıyorum. Oradan direkt olarak bu işlemleri takip ederek yapabilirsiniz. Bu hiçbir bağlantı kurulmadan ilk bağlantıda uygulanacak olan işlemlerdir. Teşekkür ediyorum herkese. İyi seyirler.